Bütçe rakamlarıyla başlayalım mı Servet Bey? Bütçe rakamları geldi ve baktığımızda bütçe açığı 6 ayda 1 trilyon liraya yaklaşmış durumda. Haziran'da 330,2 milyar lira açık geldi. Faiz giderlerinin yükseldiğini görüyoruz. Haziran itibariyle faiz dışı açık da 54,5 milyar lira seviyesinde. Daha önce Şimşek'in açıklamaları vardı bakanın, hani bütçe tutmayabilir yönünde. Şimdi gelen bu son rakamlar doğrultusunda siz nasıl görüyorsunuz?
Vallahi birazdan Fatih Hoca'dan da detaylı bir analiz alırız ama ben de aylıktan çok böyle 6 aylığa baktım. Genelde de öyle yapıyoruz. Biz Mahfi Bey'le de programda aylık bir fikir veriyor ama 6 aylık durum ne, o biraz daha resmi oluyor.
Daha resmi gösteriyor.
Yani oraya bakınca dikkatimi çeken bazı şeyler var. Mesela personel %36 artmış, sosyal güvenlik %33 artmış, cari transferler %37,4 artmış. Şey değil, fena değil bunlar. Gelirler tarafına bakıyorsunuz, vergi gelirleri %48,5 artmış. Gelir vergisi tahsilatı 96,5 artmış, %96,5 neredeyse ikiye katlamış ama kurumlar vergisi %15,7, dahilde KDV 59,4. Bunlar şey rakamlar ama asıl dikkati çeken burada faiz giderlerinde %93,8'lik 6 aylık dönemin geçen yılın 6 ayına göre artış var. Yüksek bir faiz gideri var. Bilmiyorum, biraz bunu konuşmak gerekir birazdan.
Evet, faiz giderleri.
Yani benim bu bütçede dikkatimi çeken bütçenin faiz baskısı altında kaldığı. Bu da zaten sürpriz değil yani faizlerin işte 2023 ortasından bu yana artması ve son dönemde yüksek seyretmesi hazine borçlanan bir taraf olduğu için hazineye bu yükü getiriyor.
Her yere getirdiği gibi.
İstersen bir, evet, Fatih Hoca'dan da bir değerlendirme alıp biraz bu konu üzerine konuşuruz.
Alalım.
Faizin nasıl sonuçları olacak?
Evet, Fatih Hocam duyuyorsunuz, siz de bizimle birliktesiniz. Şimdi özellikle bütçe rakamlarının ardından faiz giderlerinin hazine tarafında da ciddi bir yük oluşturduğunu görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bu Servet Bey'in yaptığı saptama doğru. Bütçede en dikkat çekici yer. En azından benim için, Servet Bey için de öyle anladığım kadarıyla. Faiz giderlerinin artıyor olması, uzun bir süredir artıyor faiz giderleri. Ya bu tabii beklenen bir sonuç. Çünkü Merkez Bankası enflasyonla mücadele için faizi önemli bir ölçüde arttırdı. Eski o çok düşük faiz dönemi geride kaldı. Dolayısıyla bu olumsuz faiz giderlerindeki artış. Ama burada iki noktaya dikkat etmek gerekiyor. Birincisi bütçe açığına faiz harcamalarını çıkarıp baktığımızda acaba iyileşme var mı yok mu?
Evet.
Yani faiz dışı açık da artıyorsa, faiz dışı açık veriyorsak ve o açık da artıyorsa o iyi değil, olumsuz. O çerçevede bakınca faiz dışında bir iyileşme var. Gerçi tek Haziran ayında, Evet, Haziran ayında açık var gibi ama 6 aylık bakınca, 12 aylık değil de mesela bir yıl başından itibaren bakınca faiz dışı açıkta bir şey var gibi, bir iyileşme var.
Haziran'da yükseliyor gibi, evet.
Yani bir kontrol etme çabası var ama yeterli değil. Bu birinci nokta. İkinci nokta da zaten bütçe açığı yüksek. Hala işte %5 civarında geziniyor milli gelire oranla, biraz onun altında. Bunun düşüyor olması lazım. Düşmüyor olmasının bir nedeni tabii ki bu yüksek faiz harcamaları. Bir diğer nedeni de deprem harcamaları, depreme ilişkin yapılan harcamalar. Dolayısıyla depreme ilişkin harcamaları yapmak zorundayız. Bundan sonrası önemli. Yani bundan sonrası için, bundan sonrası derken gelecek yıl 2026, 2027 bütçe açığını azaltabilecek miyiz? Azaltabilecek önlemler alabilecek miyiz? İkinci nokta da bu. Bu ikinci kısmı bilmiyoruz. Ama ilk kısım en azından yani faiz dışı bütçedeki gelişmeler hem nakit hem de bugün açıklanan bütçe ilk 6 ay için hiç olmazsa bir düzeltme çabası olduğunu gösteriyor.
Evet.
Yıl sonu için nasıl bir sapma bekliyorsunuz Fatih Bey?
Yani yapılan hesaplar, uzmanların yaptıkları hesaplar, bütçe uzmanlarının yaptıkları hesaplar şu anda ilk 6 aylık gelişmenin milli gelir oranla %4.9, 4.8 civarında olduğunu gösteriyor bütçe açığının. Bunun herhalde çok fazla değişmesini beklememek gerekiyor. Dolayısıyla önemli ölçüde sapma oluyor. Hedef hatırlamıyorum ama üçlü bir rakamdı diye biliyorum.
Burada biraz 6 ayın ötesine gidip daha uzun vade bakınca, geçenlerde bu gene eskiden kamu finansman alanında da uzun yıllar görev yapmış bir eski teknisyenin bir analizine rastladım. Bu analizde 2017 ile şimdi 6'şer aylık dönemler itibariyle karşılaştırmış. Şöyle neler var diye bakarsak Fatih Hocam, nakit dengesini, hazine nakit dengesini karşılaştırıyor. Gelirler 2017'nin ilk 6 ayında 300 milyar liraymış. 2025'in ilk 6 ayında 5.7 trilyona ulaşmış. Yani 19 katına çıkmış. Aslında hiç fena değil. Ama faiz dışı giderlere bakınca o da 308 milyarmış. Oradan 5.92 trilyon liraya yükselmiş. Bu da 19.2 katlık bir artış. Yani öbüründen biraz daha fazla bir artış var burada söz konusu. Asıl büyük artış az önce de dediğim gibi son 8 yılda da faizlerde gerçekleşmiş. 2017'nin ilk yarısında 26,5 milyar lira olan bir faiz ödemesi var. 2025'in ilk yarısında bu 1 trilyonu aşmış. 1.03 trilyon. Tam 39 katına ulaşan bir büyüklük var. Yani orada muazzam bir artış gene söz konusu. Hal böyle olunca tabii 2017'nin ilk 6 ayında 33.6 milyar lira olan nakit açığı bu yılın aynı döneminde 39 katına çıkmış gibi analiz yapmış. Tabii bu açıkta doğal olarak borçlanmayla karşılanıyor. Yani hazinenin her zaman yaptığı gibi borçlanmayla. Dış borçlanma imkanları da kısıtlı olduğu için burada ağırlıklı olarak iç borçlanmayla iç piyasalara yükleniyor. Böyle bir analiz var. Ne dersiniz buna hocam?
Ya ben o analizi görmedim ama değerli bir analiz şüphesiz. Verilen rakamlar da ilginç. Ama niye mesela 2017'nin ilk 6 ayıyla karşılaştırılıyor bilmiyorum onu. Ama borç açısından bakınca Türkiye'nin önemli bir avantajı var kamu maliyesinde. Borcu düşük. Borcun milli gelire oranı hem kendi geçmişimize göre düşük hem de uluslararası ölçülerde düşük. %30'un altında milli gelire oranı. Hatta 25'e 26'ya yakın bir rakam. Bu çok düşük bir oran. Önemli olan bunu çok fazla arttırmıyor olmak. Yani deprem harcamaları ve enflasyonla mücadeleden gelen faiz yükü nedeniyle bu 26 değil bir sene sonra 30 olsun mesela. Yine sorun değil. Çünkü hani korkacağımız bir borç milli gelir oranı nedir? Böyle faizleri acayip yükseltecek reel olarak Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesi olmasa bile ne olabilir? Risk primini arttıracak falan. Böyle milli gelirin %60'ına 50'sini aşan bir borç oranı önemli. Bir de onun ne kadarının döviz cinsinden olduğu önemli. Döviz cinsinden evet yarıya yakın ama borcu milli geliri oranı düşük. Dolayısıyla ya eğer bu deprem harcamaları çıktığında biz faiz dışı bütçeyi ve kontrol altına alabiliyorsak, artıya geçirebiliyorsak ve aynı zamanda da bütçe açığını böyle %3'ün altına düşürebiliyorsak, gelecek senenin ikinci yarısına itibaren diyelim, o zaman beni korkutmaz. Borç ama çok yüksek olsaydı bu gelişmeler korkuturdu. Öyle bakıyorum ben.
Yani orada tabii o bir dışlama etkisi ya da kalabalıklaşma etkisi dediğimiz o crowding out etkisi şu anda var mı ona bakmak lazım. Yani kamunun artan harcamalarını finanse etmek için daha fazla borçlanması o piyasada özel sektörün de kullanabileceği borçlanabilir havuzdan borçlanacağı için özel sektöre gidecek miktar azalıyor. Ve tabii haliyle böyle bir durumda özel sektörün de o verimli yatırımları yapma kapasitesi azalıyor. Bu da tabii ekonominin arz kapasitesini artırıcı yatırımların yapılmaması gibi bir sonuç yaratır. Şu anda böyle bir kalabalıklaşma etkisinden uzak mıyız? Yani sizin gördüğünüz kadarıyla şu borç rasyosu bize bunu mu söylüyor yoksa?
Yani o kalabalıklaşma etkisi mesela bazı iktisatçılar çok karşı çıkıyor. Bazıları bunu olduğunu söylüyorlar. Sanıyorum onda da şöyle bakmak lazım. Yani kamunun bu harcamaları nereye yapıyor kamu? Hani ne bileyim ben işte lüks harcamalar mı yoksa mesela deprem harcamaları gibi gerekli harcamalar mı? Verimliliği arttırıcı harcamalar mı? Ne bileyim işte altyapıyı yeniden inşa edici harcamalar mı? Eğer gerekli yerlere yapılıyorsa ki deprem harcamaları böyle bir şey, o zaman bu yapılacak. Yani burada ben çok dışlama etkisi aramam.
Evet. Burada önemli olan deprem harcamalarını çıkarıp baktığımız zaman o bir fikir verebilir. Yani kamu maliyesi tarafında diyorsunuz.
Evet, bir de ya bu faiz yükü kamu borcunun artması nedeniyle olmuyor. Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesi nedeniyle. Yani enflasyonu biz düşürebilsek zaten faizler de düşecek. Biraz sonra konuşacağız belki. O zaman zaten bu yük de azalacak. Yani bu faiz harcamalarının bütçe içindeki payı, harcamalar içindeki payı azalacak. Kamu borcuna da çok fazla bir etki yapmayacak. Zaten kredi arzı kısıtlamaları da yavaş yavaş ortadan kalkarsa, kalkacağını söylemiyorum ama kalkarsa zaten bu yüksek faiz şikayetleri falan da ortadan kalkar. Yani bu bütçeden daha bağımsız bir şey gibi geliyor bana.